Evet, hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Türkiye serisine devam ediyoruz. Orada biz Fas hala savaştayız. Kabul ettiler, çok güzel. En son Gürcistan'la savaşmıştık. Ana topraklarının yarısını almıştık zaten. Topraklarını alsan adam daha bir yerden o çıkartamaz. Ordu bitince de yani. Abi herkes girmiş Rusya'ya ha. Rusya bildiğin yok olmuş. Bizim ordumuz var abi. Rusya kurtarsın orayı da ben çıkarma atayım. Bir şey diyeceğim. Neden ben çıkarma atamıyorum oraya? Ha, doğru. Bu arada buradan ordu basayım. Abi ben neden? Barıştık, çok güzel. Usta ben ne alırsam kârdır, bana buraları ver. <clears throat> Abi her yerden kâr kapıyoruz ya. Rusya Musya demeden hemen şey toprağa. Şu toprakları salsaydı Kazakistan olsun. Şu lazım olan foto diyorum. Toprakları daha kolay olabilirdi. Neyse, şimdi bir önceki bölümde bize bir ihanet vardı. Irak'tan. Gelmişti. Biz tam demiştik ki Irak'la savaşacağız. O bize savaş ilan etmişti ve bize etmişti. Onu alacağız. Milli seferberlik ilan ediyorum halkımda.
Abi istihdam edilebilir nüfus yatırımı çok lazım. Baksanıza topraklardan çok az ordu çıkıyor. Mallar yatırımı lazım bize şu an. Savaştan sonra vereceğim ben onu. Abi senin ordun ne yapıyor orada Macaristan ya? 38 binlik bir ordu toplamışız. Ben eğer eşit bir şekilde dağıtabilirsem tüm topraklara. Ne? 5. 38 bölü 5 kaç yapıyor ya? Neyse boşverin ya. Allah aşkına. Git. İttifak. İttifak mı oldunuz siz lan? Gel lan buraya. Hazır burada ordumuz varken. Lan! Kuzey Kıbrıs var lan. Rum. Abi sen bir git. Tövbe estağfurullah. Ağzını bozdurtma bana he. Abi bana niye herkes bir yandan savaş açıyor? Böyle alırım işte. Irak, oğlum sen bize ihanet etmeyecektin. Biz seni sonra alacaktık ama sen kaşının bir topraklarını şey yaptırdın. Şimdi tamamını verme zamanı. Irak. Irak sana geliyorum.
Abi sen nasıl aldın orayı? Bekle bekle.
Ay şu kumandayı açıver Allah aşkına ya. Hem sağ çok açıyorsun hem
Ay.
çok açıyorum sonlara da başım benim yanıyor burada ya.
Evet. Açıyorum açıyorum.
Yemin ederim vallahi.
Babaya diyordun ama ben de farkında değilim.
Yok, sen babamdan betersin ya.
Gene çok güçlü bir savunma gösteremediler.
Toprak. Seyrettim dedim, şimdi başlayacaktım ben de.
Yapacak ne oldu? Ne diyor?
Neyi?
Bu arada benim hileli de oynadığım versiyonda Osmanlı'yı formlamak çok zor. Bu arada Osmanlı için kuvvet gerekiyor mu? Buralar. Kuvvet gerekiyor musun? Evet gerekiyor. Abi Cezayir... Oha! Abi Cezayir'i biz nasıl alacağız? Yuh.
Yakın başlamadın mı sen kız?
Oğlum daha nerede toprağın var lan senin? Orada varmış. Aman bırakın zaten başkentini falan. Lan aldık. Kabul ederler ya barış. Tabii ki edecekler. Başkası mi var? Ordu yetersiz, şu Kuveyt'i de alabiliriz. Nasıl olsa Osmanlı'ya gerekiyor değil mi? Osmanlı kurmaya doğru gidiyoruz. Azerbaycan kimle savaşta? Pakistan'la mı? Kardeşim ya. Niye Pakistan'a karşı girersin ki savaşa?
Aynı şey.
Çok güçsüz bir savunma gene. Çok fazla ordu gerekmiyor yani. Bu arada hala paramız çok fazla ha.
Şuraları tamamlayalım. Tamam, artık daha gerekmiyor. Türkiye büyüyor. Şu anki büyüklüğümüze bir bakın. 157 eyaletimiz var. Türkiye büyüyor. Gerçekten çok büyüyoruz. Yani gerçekten seriye başladığımızda sadece bir alandaydık. Şimdi Irak, Suriye falan hepsini aldık. Katar bir yürü git ya. Sen ne bir yürü git. Azerbaycan benimle niye ilişki düşürüyorsun? Biz kardeş ülke değil mi? Gerizekalı. Macaristan ne yaptınız lan? Abi Çek Cumhuriyeti'nin burada ne işi var ya? Abi Çin'e ne olmuş ya? Şu an sıralamada ikinciyiz. Zibide sen nasıl birinci oluyorsun lan? Abi o bir olmuş birinci. Ha, ekonomim böyle düşük gelir işte. Benim prestijim %99, onun 129. Toplam puan 354, benim 345. Bu arada biz ne yatırımı yapacaktık? Mallar yatırımına veriyoruz. Biraz nüfus gelişsin. Nüfus. Hedef 3 milyon.
İyi yaptı artık. Anasını babasını göstersin. Bunlara
3 milyon. İstihdam edilebilir ne? Fazla 7800. O da burada. Bir tane olsun burada cephanelik. Nasıl birinci olmayanı ya? Allah Allah. Aa, ben nasıl birinci oldum onu anlayamıyorum şu an. Abi ben nasıl birinci oldum? Abi ben neden her seride birinci oluyorum ya? Allah Allah, biraz da birinci olmaya verelim. Abi biz Osmanlı'yı nasıl formlayacağız? Bir asi grubu var. Şu kırım falan gerekiyor oralar. Bir de şuralar gerekiyor. Biriyle savaşa girdik, kim bilmiyorum. Oo, bayağı teknoloji puanı var. Nüfus artışına vereceğim şu an. Artsın bakalım. Ya, Azerbaycan sen her ülkeye iyi onaylıyor. <laughs> Bakın. Gelebilir nüfus 400 500 bin yani. <clears throat> Şimdi buranın 33 nüfusu var ya. Abi bizim ülkede 33 bin ya. Bunu para yok. Çok hızlı birikti para. Nüfus puanımız hala Amerika. Niye? Orası bir Amerika. Çünkü bizim nüfusumuz 3. Tamam hoş ama adamların nüfusu 3 milyon 800 bin. Büyük güç olacak tabii, ne olacak? Bangladeş. Çin zaten bu haliyle 2 milyon. Yani. Ulan Rusya bitmiş he. Ulan bir sövelim. Senin ananı bacını soyunu sopunu. İlişkileri en sona dayayacağım aga. Ultimatomumu kabul et bakayım. <clears throat> Bu arada çok büyük bir etki yapmış. O nüfusu yatırımı. <clears throat> Demek şuradan 1000 çıkmayan ordu şimdi 4000 çıkar olmuş. Bu orduyu tercih etmeyeceğim. Niye? Çünkü bunları şeye doğru yönelteceğim. Bekle sen bekle. Bana o topraklarda gerekiyor. Bekle. Bu toprakta gerekiyor senin. Jam çocuk.
Yani ülkede belirmedik yerlerde ordum çıkıyor ya. Ordum var mı? Yok. Olmasın zaten. İsrail, sana savaş açacaktım da sen bana açtın. Da az kim? Sizi göndereyim. İsrail! Yamuk yapmayacaktın oğlum. Ürdün var. Seni de alalım bak, seni de alalım. Ülkende 3000 nüfus var zaten. Abi ben neden alamıyorum bak. Ya ben şurayı ne kadar sessiz sessiz oynuyor oynuyor hepsini ele geç.
Ya. İsrail gel bakayım. Filistin sen de gel. Ürdün sen de gel. Ya. Çok kolaylar ya bu devletler. Canım istedi, onlara da aldım kardeşim. Ondan sonra da zaferle aldım. Şu sadece şu kadar toprağım var ve ABD'den daha iyi bir ülke açısından. <laughs> Bu seri Osmanlı İmparatorluğu'nu formlamadan bitmeyecek, merak etmeyin. Ne orduyu ters ettik değil mi? Doğru. Sen bir gel bakayım bir ara sen de bize savaş. Abine sen neden savaş ilan ediyorsun? Abi sen ne alaka? Ha benim toprağımı alıyor, yürü git. Lan benim toprağımı niye alıyorsunuz? Ya geri zekalı. Kendi kendini öldürtecek zaten, orada çıkmıyor. Orada da çıkmıyor. Lan siz teşkilat mısınız? Nesiniz ak? Abi bu ne? Her yerden bana dalıyorlar ya. Neyse, bir videonun daha sonuna gelelim. Ülkemiz bu durumda. Bir videonun daha sonuna gelelim. Kendinize çok iyi bakın. Sağlıcakla kalın.